Evet, herkese merhabalar, sevgiler, saygılar başkentten. Evet, hayırlı, nurlu, sağlıklı, bereketli cumalar diliyorum. Evet, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Evet. Evet, kanalımda bir sorun oluştu. İnşallah düzelir. Şu anda bilgisayardan canlı yayın yapıyorum. Evet, müsait olanı, evet, güzel kalpli arkadaşlarımı müsait olanı bekliyorum. Tabii ki bilgisayar canlıma. Evet, bu da geçer diyoruz. İnşallah bu da geçer. Bu da bir başka bir sınavımız oldu tabii ki de. Hayatta bazı şeyler olacaksa oluyor. Engel olamıyorsun. Oluyor yani ne kadar çabalasan da. Evet. Hayırlısı olsun diyelim. Sağlık olsun diyelim. Evet. Bugün cuma. Evet.
İzin verse
Rabbim Ravzana gelsem, Ravzana gelsem, o mübarek Ravzana yüzümü sürsem, Hak cemalına, Hak nasip ederse, cemalin görsem, cemalen kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. Aramızda engel var gelemem ki, yoluna kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. Aramızda engel var gelemem ki, yoluna kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. Evet. İlahiler harika, çok güzel. Evet. Evet.
Türkülerimiz de tabii çok.
Türkülerimiz o bambaşka tabii ki de. Evet.
Özümüz türkülerimiz. Evet. Ben de elimden
geldiği kadar türküde, evet, canlılarımda olsun. Evet, söylüyorum.
Beğeniyorlar da
yani elhamdülillah. <laughs> Evet. Yani işte çalışıyoruz yani. Güzel söylemeye çalışıyoruz. Moral oluyor tabii ki de. Değişiklik oluyor. Evet.
Ah
gönlüm, ondan bana hayır yok. Ah gönlüm, içerimde derdim çok. Değer miydi bir vicdansız uğruna? Unut onu, boş ver gönlüm. Ah gönlüm, senden bana hayır yok. Ah gönlüm, içerimde derdim çok. Değer miydi bir vicdansız uğruna? Unut onu, boş ver gönlüm. Evet.
Evet. 4 dakikaya
gidiyor. Evet, yine bir
İnşallah
geleceğim, aşkımı diyeceğim, yüzümü süreceğim Medine. Aşkın yakar beni, hasret sıkar beni. Aşkın yakar beni, hasret sıkar beni. Sensiz buralarda inşallah geleceğim, aşkımı diyeceğim Medine. Evet, oraları görmeyi, oralara gitmeyi Rabbim nasip etsin diyorum. Tekrardan hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. Sağlık diliyorum en başta. Evet. Mutlu kalın. Hoşça kalın.